Evet, bu nasıl yapılır? Size onu göstereceğim. Çok basit. Yöntemi çok kolay. Size göstereceğim. O zaman üç, iki, bir, geç. Çok basit. Böyle gördüğünüz gibi yapımı çok basit. O zaman geç. Evet, şöyle en baştan yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk önce beyazlardan başlayacağım. Çok basit. Bakın şunu şuna şöyle takıyorsunuz. Ondan sonra taktığınız gibi mesela bekleyin. Ee, orada ışık vuruyor. Böyle yaptığınız gibi e, sonra burayı açın. Buraya bunu böyle takın. Ve anlayacaksınız. Evet, bekleyin. Şunu şöyle açtım. E, açtığınızda düşmüyor zaten. Şöyle. E, böyle oldu şu an. Şekil zaten size gösteriyor şu an böyle oldu. Zaten bu en alt olduğu için bunu bakın. Şöyle açacağız. Ve altına bunu böyle koyacağız. Ee, ben e, eğer mandallarınız böyle varsa yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Ama bu gittikçe çok güzelleşiyor. Emin olun ki vazgeçmeyin. Yapımı da çok basit. Allah kırılmaz. İnşallah şey yok. Şöyle. Ee, bu kadar beyaz yeter. Şimdi e, kırmızılara geçelim. Renkli renkli yapacağız böyle. Üç. Üç tane beyaz yaptım. Şimdi üç tane de şey yapacağım. Bakın şöyle oluyor. Evet, şimdi üç tane yaptık mı çok güzel olacak. Şurada üç. Şöyle takalım. Şimdi burada iki tane, burada iki tane, bir tane daha yaptım mı çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Ee, şimdi şunu da taktık mı Heh. Evet. bir, iki, üç, bir, iki. Şurayı da bir tane daha yaptık mı? Hı. Bakın bu da bitti. Şöyle diziliş çok iyi. Şimdi üç tane de yapsak olmuyor. Ben oradan iki tane yapacağım. üç tane de oraya koyacağım. Yok he. Tam ee, üç tane buradan. Tamam. Şimdi mora geçiyoruz. Bakın böyle oluyor. Şöyle. Çok basit ya. Çok güzel şekil gösteriyor. Şunu koyduk mu yeter. Başka mandal var mı ya? Başka da yapacağım da. Şöyle. Şimdi beyazdan geri başlayalım. Beyazlı bir sürü var. Hı. Daha yapak mı? Yok, yapmayak ya. Beyaz iki tane kalıyor. Şimdi kırmızıdan geri başlayacağım. <laughs> Çok güzel oluyor. Durun bekleyin. Hayır. Çıkma. En baştan yapmam lazım. O yüzden durduracağım, devam edeceğim. Bu şöyle kırıldı ama geri kalanını böyle yaptım. Bu çöpe gidecek. Tamam. Buradan şöyle başlayalım.
Gördüğünüz şekilde eski haline geri geldi. bir, iki, üç, bir, iki, üç, üçlü. Şimdi şurayı da bir tane daha koyayım da şey olsun. Evet. Şu da sonuncu ve hazır mıyız? Kanala abone olun, göstereceğim. Oldu mu? Oldu mu? Gösteriyorum. üç, iki, bir, sıfır. Çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi yapımı çok basit. Hop. Yani şöyle gördüğünüz gibi çok sert, yani kırılmıyor bakın. Gördüğünüz gibi kırılmıyor. Çok zor kırılıyor. Yani bunu benden gördünüz. Yapmak isteyenler yapsın. Yapımı çok kolay. Yani mesela bir tane göstereyim size yapımını. Şöyle çıkmıyor ya bu böyle. Böyle bastıracaksınız. Bunu da koymak için de böyle yapacaksınız ve böyle oluyor. Yapımı çok basit. Yapmak isteyenler ee, benim kanalıma girip bu videoyu izleyip bundan bana bakarak yapabilirsiniz. Ee, siz istediğiniz mat mandallardan koyabilirsiniz. Mesela beyaz, beyazınız varsa beyazı koyun. İstediğiniz şekilden koyun yani. Ben böyle yaptım. Renkli renkli. Ee, siz de yapmak isterseniz kanalıma abone olun ve like atın. Çok güzel. Görüşmek üzere. Bay bay.